Yine mi İngilizce? <laughs> İngilizce çalışmak istemiyorum. Çok sıkıldım. Dediğin an bunu tersine çevirecek, yani motivasyonunu geri getirebilecek üç yöntem. bir. Vision Board. Gelecekte İngilizce öğrendiğinde hayatında ne olacağına dair fotoğraflar bul Google'dan vesaire. Bunu Canva'da da yapabilirsin ve bu fotoğrafları bu Vision Board'a ekle ve gelecekte neler olacağını gösteren bir fotoğraf tablosu oluştur. iki. Motivasyonun düştü. Canın da sıkıldı. İngilizce konuşmak, İngilizce çalışmak istemiyorsun. O zaman İngilizce öğrendiği için hayatı değişen çevrendeki bir insanı düşün, onu bul ve onu hemen ara. Sana ne olmuştu İngilizce öğrendiğinde? Yani başını göğe mi ermiştin? Motivasyonun düştü. Bilinç akışını tersine döndürmek için en iyi yöntemlerden biri olan yazı yazmayı kullan. Bir kağıt al veya bir deftere İngilizce öğrendiğinde neler olacağını veya olabileceğini, neler yapabileceğini yaz. Peki senin motivasyonun düşünce sen ne yapıyorsun?